Konuşacaklarımız var. Şşşş. Sessiz dedim. Hiç aklından geçmedi mi? Bugün Çakır'ı harcayan testere yarın da beni harcar diye. Hiç düşünmedin mi? Çakır'ı korumasız ayağıma kadar yollayan testere bir gün beni ayaklarımdan asar diye. Hiç mi akıl etmedin Halit? Lazia'nın kızının önünde sana Çakır'ı öldürten testere sana kimlerin önünde neler yapar diye. İyi ki düşünmemişsin. Testere sana hiçbir şey yapamayacak.